Merhabalar, Washington DC'deyim şimdi. Hazır buradayken biraz daha dışarıdan size video yapayım ve biraz daha gözlem aktarayım dedim aslında. Yani tamam işte siyasi analiz boyutu hepimiz okuyoruz, ediyoruz. Onların analizini de yapıyoruz ama hazır bak zaten bildiğiniz yerler buralar. İşte bu arkadaki ne diyorlar buna, Lincoln anıtı falan filan. Şimdi asıl ben burada biraz DC'deki gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Hani seçim ne olacak? Bunu gözlemlemeye geldik. İnanılmaz bir kutuplaşma var burada. Yani öyle böyle değil. Şöyle söyleyeyim size. Her şey bir politik şey haline gelmiş durumda. Mesela maske takma işi. Bu maskeyi demokratlar bir Covid zaman takıyorduk ya. Burada demokrat maske, yani demokrat olduğunu göstermenin bir şeysi de maske takma. Yani mesela hani burada diyelim ki bir takım hani resmi kaynaklarla görüşmeye gittiğimizde bu resmi binaların hepsinde maske takıyorlar. Hani Covid mi kaldı diyeceksiniz. O da şöyle bir politik şey haline gelmiş. Hatırlayın bu Covid ortaya çıktı, işte maske takılsın mı takılmasın mı, aşı olsun mu olmasın mı? O böyle özellikle Trump yandaşları hani bunlar bu bir Çin komplosu, aşıya mesafeli durdular. Bütün dünyadaki aşırı sağ gibi aşağı yukarı. Onun için millet demokrat olduğunu göstermek için maske takıyor. Yani maskelerle geziyorlar sürekli. Bizim unuttuğumuz bir şey yani artık hani bize çok maske yok, maske takan yok ama politik bir şey haline gelmiş. Yani demokrat olduğunu göstermek için maske takıyorsun. Trump karşıtı olduğunu göstermek için maske takıyorsun. İki, Washington DC'de yani pazarcısından taksicisine, sokakta da evsizine falan neredeyse Trump deyince sanki şeytandan bahsediyormuşsun gibi öyle bir tepki. Hani böyle Allah belasını ver. Yani bir dokun bir ah işit. Bir şey Trump deyince Allah belasını versin. Vay seçilirse yandık, bittik, kül olduk, mahvedecek Amerika'yı ortada. Ve bütün sohbetler de bunun üzerine. Hani ya bununla ilgili Türkiye'de de espri yapılıyor özellikle Ege'de sahil kentlerinde. Şurada galiba bir helikopter geçiyor. Amerikan başkanı falan olabilir diye bir çekeyim dedim. Hani böyle şey olur ya mesela sahil kentinde İzmir'de falan da hani her şey böyle bir Erdoğan karşıtlığı üzerine kurgulanmış gibidir. Günlük sohbetler falan biraz onun gibi düşünün. Her şey politikaya geliyor. Hep politikadan bahsediyorlar. Her şeyi ona getiriyorlar. İşte seçilirse Trump vay şöyle kötü olacak, vay böyle kötü olacak falan. Neyse dışarıdan bir göz olarak şey yapınca ya biraz da abartmıyor musunuz diyesi geliyor insanın.
Ama demek ki içinde yaşayınca böyle hissediyorlar. Şimdi mesela şimdiden bu Beyaz Saray'ın her bir dört bir yanını tam dönemiyorsun. Bir kısmını kapatmışlar şey için. Devir teslim töreni için. Tabii devir teslim töreni nasıl olacak diye şimdiden gerginler. Çünkü kim seçilirse seçilsin. Öbür taraf bunu kabul edecek mi? Yani Kamala kazanırsa Trump bunu kabul edecek mi? Etmeyecek mi? Ederse ne olacak? Bununla ilgili bir gerginlik var. Çünkü bu 2020'de mesela işte klasik eskiden normalde Amerikan başkanları devir teslim yaparken giden efendim mesela kongrenin orada gelen başkanı karşılıyormuş. Yok efendim beraber kahve içiyorlarmış. Sonra bir seremonisi varmış. Trump bunu yapmamış. Basmış gitmiş. Onun yerine Vice President'ı Pence yapmış bunları çünkü kaybettiğini kabul etmedi ya. Dolayısıyla yine benzer bir durum mu olacak acaba diye böyle bir gerginlik var. Çeşitli hazırlıklar yapılıyor kentte devir teslim töreni için ama olabilecek mi, olamayacak mı? Olursa nasıl olacak gerginliği var. Yani böyle gerginlik had safhada. Vah bu Trump seçilirse ne olur havası var. Ve sanki burada bir bence yabancı olarak da ya hani kardeşim abartmıyor musunuz biraz falan desen çok ciddi anlamda tepki görürsün. Kadar bir Trump karşıtı hava var Washington DC'de. Yani çok bölünmüş şu anda Amerikan siyaseti, Amerikan kamuoyu da dediğin gibi. Şimdi Washington DC zaten tarihi olarak da Afrikalı Amerikalıların da çok yaşadığı, işte caz müzik kültürünün olduğu bir kent. Çünkü tarihi olarak burada yaşayanlarınız muhakkak benden daha iyi biliyordur. Ama tam bu işte kölelik peyderpey kalkmaya başladıktan sonra güneyden Afrikalı Amerikalılar kuzeye doğru geliyorlar. Çoğu geliyor Washington DC'ye yerleşiyor. Kentin çeperlerine hani buradaki bir tür nasıl diyelim legal immüniteden yararlanmak için. Onun için böyle bir tarihi şeysi de var tabii. Çok sayıda Afrikalı Amerikalı olduğu için onların kültürleri işte o geçen gün gittiğim kilise bir kendilerine alternatifte bir işte tarih bir geçmiş bir kültür yaratma şeysi de var. Ve tabii burada bu demokratların çok işte bu Covid aşısı, çok çeşitlilik, çok kültürlülük buna çok önem veriyorlar. Hani çok kültürlülüğe karşı bir şey söylesen aşırı tepki görürsün. Onu da söyleyeyim. Yani nasıl diyeyim? Mesela şeyi anlayabiliyorum aslında. Aşırı sağda mesela burada bazen hani siyasal İslam'ın bu kadar zemin kazanmasından rahatsız olabiliyor ya. Çünkü burada siyasal İslam'a karşı bir şey de söylesen yani çok ayrımcılık yapmaya girdiği için hiç bazı konuşulamayan konular var. Artık onlar böyle bir siyasi tabu olmuş, bir politik tabu olmuş adeta. Dolayısıyla yani buradaki hava böyle. Tabii şimdi benim bulunduğum yer çok hani burası turistik bir yer. Dünyanın dört bir yanından işte insanlar geliyor.
Burada Lincoln Anıtı'nı ziyaret ediyorlar. İşte karşıda Beyaz Saray'ı görüyorlar. Dışarıda kongreyi görüyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar falan filan. Ama işte bir yandan da böyle önümüzdeki başkanlık seçimlerine hazırlanıyor burası ve olursa bir devir teslim. Devir teslim de Ocak ayında. Eskiden aslında arada daha 6 ay oluyormuş. Çünkü tabii eskiden insanların bir yerden bir yere gitmesi çok vakit aldığı için eski başkanın toparlanıp gitmesi falan bayağı vakit alıyormuş. Şimdi kısacık hemen Kasım'da seçim, Ocak'ta devir teslim ama ne kadar barışçı olacak, ne kadar olacak. Bir de tabii şu anda Washington DC Kamala Harris'in şeyine hazırlanıyor. Burada yapacağı son mitinge hazırlanıyor. O son mitingini Washington DC'de yapacak Kamala Harris. Trump burada bir yerde yapacak. Ben de gidip takip etmeye çalışacağım. Donald Trump son mitingini New York'ta yaptı. Şimdi onunla ilgili de burada ana akım medya da enteresan. Çünkü Trump'ın son mitingine bir komedyen katılıyor. Ve bu komedyen de bir espri yapıyor. Diyor ki ya Porto Rico işte diyor yüzen bir çöp adası gibi, çöp adası diye. Fakat tabii bunu demokrat medya öyle bir karşılıyor ki 1939 Hitler'in aynısı, böyle ırkçılık görülmedi, böyle ırkçılık olamaz, bunlar nasıl espriler, bunlar insanları gaz odalarında yakacak falan gibi başlıklar var. Hani aptalca bir espri ama hani bu işte sağcılar da şimdi cumhuriyetçiler de ya bu politik doğruculuk artık aldı başını gitti, lüzumsuz bir hale geldi, politik doğruculuk diye ne siyaset yapabilir olduk, ne espri yapabilir olduk diye buna tepki gösterenler de var ya. O da tam hani onun şeysine öyle bir artık böyle bir konuş Porto Rico sanki biraz buradan bakınca, yani bir Türk olarak bakınca yani arkadaşlar Hitler demek için de biraz abartmıyor musunuz diyesi geliyor insanın. Çünkü yani şimdi Hitler başka bir şey. Artık yapılan bir Porto Rikolu esprisini 1939'la karşılaştırmak da biraz başka bir şey. Ama dediğim gibi böyle bir hal var. Yani yandık bittik. Trump seçilirse bunlar herkesi yakacak, gaz odalarına atacak. Amerika'da ne çok çeşitlilik kalır, ne kanun kalır. Belki bir ölçüde haklılık payları var ama verilen tepkiler, atılan manşetler gördüğüm kadarıyla epey hassas ve abartılı. Ve anladığım kadarıyla bu da karşı tarafta bu sefer başka bir tepkiye neden oluyor. Çünkü öbür tarafta ya kardeşim siz abartıyorsunuz diyor. Şimdi Washington DC'de tabii öbür tarafı görmek biraz zor. Ama Texas'a gideceğim ve Iowa'ya gideceğim. Orada da işte muhtemelen biraz daha bu magacılarla, yani Make America Great Again, Trumpçılarla onları gözlemleme, onlarla röportaj yapma imkanı mı olacak? Yarın mesela Kamala Harris'in buradaki mitingini takip edeceğim diye ona hazırlık yapıyorum. Buradaki bir görevli bana şey dedi, Amerikalı, aman dedi sakın gitme, çok dikkatli ol, her şey olabilir falan, her şey her an her şey olabilir falan. Yani hani biraz abartmıyorsunuz, abartmıyor musunuz? Burası da bir Ruanda değil diyesim geldi ama demedim tabii ki, ya olabilir dedim. Bir de şu demokratlardaki şey var ya, Şöyle bir şey söyledi bana görevli. Yani dedi ki Amerika şu anda biliyorsunuz burada insan nüfusundan fazla silah var. Bu kadar çok silahların yaygın olduğu bir ülke. Dolayısıyla her an her şey olabilir. Hani sanki öyle bir resmediyorlar ki burası bir Orta Afrika Cumhuriyeti ve burada acayip bir iç savaş yaşanıyor. Dıkşın dıkşın herkes birbirine her köşe başından ateş ediyor. Yani evet, Amerika'da bir ateşli silahlar sorunu var. Gerçekten de ve bunun bir hani evet bir sorun ama hani onu demek istiyorum, biraz abartılı bir hal varken sanki burası da böyle millet birbirini sokak ortasında kesiyor gibi bir durumda yok. Ama öyle bir aman ha, Kamala mitingine giderken çok dikkat edin, her şey olabilir, ortalık karışacak falan böyle bir hal var. İşte Kamala son mitingini burada yapacak. Trump New York'ta yaptığı ırkçı şeyler söyledi diye medya bunun özellikle altını çiziyor. Bir de şöyle önemli bir şey oldu. Tabii burada işte basın özgürlüğü falan çok önem verilen Amerikan kültüründe başlıklarından bir tanesi. Fakat bu büyük gazeteler işte New York Times'ıdır, Washington Post'udur falan, bunlar hep böyle editorial boardları, yani ne derler? Yani editör, yani yönetim, daha doğrusu evet, editorial boardları yani. Hep böyle bir başkanı destek açıklarlar ya. Şimdi hepsi klasik olarak tabii bu New York Times, Washington Post demokratlara destek açıklıyorlar. Fakat şimdi Trump anlaşılan biraz da parmak sallıyor. Bak, iktidara gelirsem külahları değişiriz diyor anlaşılan. Jeff Bezos, Amazon'un sahibi, satın almış olduğu Washington Post editörleri bir araya geldiler. Bir editoryal karar aldılar ve Kamala Harris'e destek vermeyi destekleyeceklerini açıklamaya karar verdiler. Fakat buna patron Jeff Bezos araya girdi. Dedi ki bu sene bu seçimde biz destek açıklamıyoruz. Şimdi tamamıyla bu konuşuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk kez böyle bir şey oluyor. Patron müdahalesiyle kesinlikle bir destek açıklanmayacağı söylendi. Bu özgür basına bir müdahaledir, kabul edilemez diye bütün hani Amerika'da bu konuşuluyor. Çok önemli bir şey. İşte ilk şöyle deniyor, gördünüz mü, Trump iktidara gelirse daha ne olacak? Daha iktidara gelmeden iş dünyasının üzerine baskı kurmuş durumda. İş dünyası da basının üzerine baskı kuruyor. Jeff Bezos ilk satın aldığı zaman Washington Post'u işte basının özgürlüğü, işte özgür medya, Amazon'da Jeff Bezos'un deniyordu. Şimdi hem de gazetelerin öldüğü bir zaman gazetelere yatırım yapan bir iş insanı diye böyle bir daha umutla bakılıyordu. Şimdi ise deniyor ki bakın gördünüz mü, iş dünyası menfaatine öyle geldi. Trump'tan korktular. Trump da bunların üzerine baskı yaptı ve resmen Amerikan tarihinde ilk kez Washington Post gazetesi tarafını açıklayamıyor. Yani Kamala Harris'i destekliyoruz diyemiyor. Bu nasıl bir felaket diye bütün Amerika'nın konuştuğu, yani en azından demokratlar diyeyim, bir başka başlık da bu. Yani dışarıdan gelen bir insan olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayanlarınız, buradaki siyaseti daha yakından takip edenleriniz tabii mutlaka Farklı detaylar sizin gözünüze çarpıyordur. Burada yaşayan birisi olarak biraz daha farklı görüyorsunuzdur. Lütfen yorumlarınızı paylaşın. Ama dışarıdan gelen birisi olarak, farklı ülkelerde görev yapmış bir gazeteci olarak biraz Amerika'nın ruh halini açıkçası ben sağlıksız buldum. Hayırlısı diyorum.